Yurt dışı pazarlarda Türk mobilya markalarının rekabet gücünü belirleyen en önemli faktör. Sizce tasarım mı, kalite mi, fiyat mı?
Şimdi şöyle, önce tabii ki biz de burada ürünlerimizi dünya pazarında satarken tasarım önemli.
Evet.
Çünkü dünyada mesela tasarımda en öne çıkmış ülke belli, İtalyanlar.
Evet.
Yani İtalyanların her yönüyle bir tasarımı vardır ve bunlar tasarımı maliyetinin kat be kat üstünde satarlar.
Tabii.
Çünkü tasarım sattırır ürünü. Öncelikle tasarım. Zaten bizim ülkemizde de bir tasarım sorunu var. Yani tasarımcı yetiştiremiyoruz. Sürekli makine mühendisi, inşaat mühendisi.
Evet.
Evet, bunlar bir ülkenin temel taşları olması lazım ama daha çok tasarımcı yetiştirmemiz lazım.
Evet. Tabii.
Daha çok mesela ben isterim ki Ordu Üniversitemizde tasarım bölümü olsun.
Bölümü okuyun önemli.
Çünkü her şey tasarlansın.
Evet.
Herkes tasarımı bilen, seven, isteyen o bölüme gitsin, o bölümde okusun.
Doğru.
Tasarım çok önemli.
Tasarım. Buradan üniversitemize de seslenelim.
Tasarımda
Tasarım bölümü istiyoruz. Evet, evet.
bakınız Murat Bey, bunun adı zaten üniversitelerde konulmuş endüstriyel tasarım diye geçiyor.
Evet. Tabii, doğru.
Mesela ben şu anda birkaç tane gencimizi hazırlıyorum. Sen dedim sınavı kazan, biz seni destekleyeceğiz.
Evet. Kazan.
Git endüstriyel tasarım oku.
Evet. Ne güzel.
Onun alt dallarını o genç seçecek zaten.
Evet.
Hangi dala yönelmek istiyorsa.
Geleceğe beraber inşa edelim dediniz.
Tabii gelecek tasarımda çok önemli.
Ne güzel. Evet.
Çünkü hepimiz bir şeyi alırken önce tasarımına bakıyoruz.
Çok önemli. Evet.
Bu ister gıda maddesinin kutusu olsun, ister kıyafet olsun, isterseniz bir araç olsun.
Tabii.
Önce tasarım önemli.
Çok doğru.